Yağmur devam ediyor. Gece full devam etti. Yanında bir de fırtınası vardı. Bizim şemsiye falan tabi kaçmış gitmiş. Şuradan alalım. Tavukları çıkaramıyoruz. Onların yemlerini, sularını bir kontrol edeyim. Nasılsınız kızlar? Yeminiz nasıl? Yem koyalım. Suları var daha. Sularını. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Evet. Bir hafta yağışlı bir zamanın arkasından biz de dışarıya çıktık. Tabii her tarafı su almış. Yukarıdan köprüler bozulmuş. Belediye ekipleri çalışıyor bu arada.
Abla.
Biz de bir yürüyüşe çıkalım dedik. Gördüğünüz gibi
Anne batıyorsun.
Evet.
su bol bir şekilde bazı yerleri bozmuş tabii.
Çizmene girer. Gel buraya.
Zeynep suda kaybolacak.
Evet, derinmiş biraz.
Bak bunlar sarımsak değil mi canım? Ya sarımsak değilse bu...
Yok. Sarımsak değil. Kiriş otu mu?
Hayır canım, biz bunu e, körmen diyoruz işte biz buna. Yabani sarımsak. Ama dağda yeniliyor.
Oo, dere coşmuş. Dereye baksana.
Aa, çok güzel. Baksana suya.
Bir kenara geç şöyle. Bak adamı bıraktık. O peşimize takıldı.
Tony!
Pony.
Kamera açtım.
Gömülüyorsun içinde. Bastıkça.
Çiz, çizmeleri çektik.
Ay, iğrenç, vıcık vıcık.
Ama toprak toprak uyanmış yani.
Çamur gibi. Biraz çamur.
Ha buradan ne geçmiş diyoruz bak.
Peki.
Kepçe geçmiş. Kepçe bıçağı indirmiş. Zeynep gördün mü?
Hı hı.
Yol bozulmuş ya güzelim.
Evet.
Kepçe bıçağını indirmiş, burayı böyle düzeltmiş gitmiş.
Ama sen ters yerden gidiyorsun.
<laughs> Yürüyecek yer bırakmadınız.
Aşağıda.
Kız çamur.
Ha, bunlar hafta sonu gelmişlerdi ya. Hafta içi gerçi.
Arkadaşlar size bir tekne göstermek istiyorum.
Aa, ne teknesi bu?
Üzüm.
Tekne
Üzüm teknesi.
ta tarih kokuyor arkadaşlar.
<laughs>
Üzüm teknesi.
Pekmez yapmak için kullanılıyor.
Evet.
Sanırım mangal yapmışlar.
Tek parça.
Tek parça ağaç kütüğü.
Eminim çın, çınar ağacından. Çınar ağacından tek parça.
İçinde soğan kabuğu.
İçine e, çuvalla üzümü koyuyorlar.
Ha, temizleyip.
Tamam mı? Üzümü yıkayıp çuvallara dolduruyorlar.
Hı hı.
Çuval içine koyuyorlar buraya. Sonra çizmeleri çekiyorlar. Temiz çizme tabii ki.
Evet, içine basıp eziyorlar.
Sonra çizmelerle eziyorlar. Suyu da buradan böyle akıyor.
Akıyor.
Altına böyle küçük bir kazan koyuyorlar.
Ha.
Çıkan suyunu da ateşte pişiriyorlar.
Sonra da içiyorlar, yiyorlar.
Sonra pekmez oluyor işte.
Ha, nam nam.
Üz, üzüm suyunu pişiriyorlar tabii yani Zeynep.
Seneye, seneye.
Pişiriyorlar. Asma yaprağıyla köpüğünü içiyorlar çocuklar.
Evet, yapılırken geliriz.
Menekşe mi?
Evet, menekşe bunlar.
Ha, çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi?
Mor mor.
Ama güneş olmayınca yağmurdan.
<laughs>
Evet. Görüyor musun güzelliği? Yolu almış su buradan aşağıya. Seni somuracaklar mı? Daha kötüdür.
Geldik.
Oho.
Şelaleye geldik ama arkadaşlar yani burayı <laughs> perişan olmuş.
Mahvetmiş, üstünden geçmiş buranın suyu.
Çamur bir taraftan, su üstten geçmiş.
Batıyorsun.
Oo. Arkadaşlar geldik buraya. Su yukarıdan dağdan geliyor. Gördüğümüz gibi. Dağdan geliyor yukarıda işte büyük ana yol var istikamette. Sabah iş makineleri orada çalışıyordu. Bir taraftan da tabii bu saate kadar yaklaşık yağmur yağdı. Burası da gördüğümüz gibi şelale olmuş artık, ırmak olmuş. Aslında burası bu kadar akan bir su değildi yani. Küçük bir dereydi normalde ama şimdi büyük bir dere olmuş.
Şöyle devam ediyoruz. Zeynep galiba köpüş e, köpüşe onlar yemek veriyor. Bak pat patın arkasından koşuyor sürekli.
Galiba. Evet. O köpek hep bizim olacak. <laughs>
Bizim olmayacak. Nasıl bizim olsun? Herkesin köpeği o burada.
Yani benim en sevdiğim köpek olacak.
Arkadaşlar burada bir dibek var. Ha bu dibek amacı neydi bilmiyorum ama e, buğday dibe ya da bulgur dibeği o amaçlı olabilir.
Bizim
Eski rengine dönmez mi?
çamlar güzel görünüyor ya. Çamı kesersen orada şeyi kalmaz yani, o havası kalmaz.
Evet. Ya o çamlar kesilir mi?
Bizim evin e,
Yani o çamlar kaç yılda o hale geliyor? Çam ağacı kesilir mi?
evin deposu
Yetişmiş ağaç. Ha
Aynen.
görünüyor.
ormanda kesilmesi gerekir. Tamam ama evin etraf evet evin etrafındaki bahçendeki ağaç da kesilmez yani,
Bahçendeki.
Oradan gördüğümüz
öyle güzel büyük bir çam ağacı.
oradan gördüğümüz
Evet.
Aa,
Evet, yürüyüşümüz devam ediyor. Biraz yorulduk. Zeynep çıkamıyorsun galiba.
birazcık zorlandığımı söyleyebilirim.
<laughs> Evet.
Ama öyle ay bittim, bacaklarım koptu, çok yoruldum diyemem.
Diyorsun.
Evet.
Her taraf yemyeşil olmaya başladı. Toprak uyandı arkadaşlar. Baharın müjdecisi. Pınar çıkıyor canım. Bak burası göz, pınar. Buradan sürekli.
Şimdi buraya içine batmayacak mıyız?
Hayır. Niye batacaksın ki? Önden ben yürüyeyim.
Hı.
Önden sen yürü.
Arkadaşlar. Önden ben yürüyeyim. Batarsam ben batayım hadi. Battı mı?
Yok.
Ayağınızda çizme var yani, korkmayın.
Biraz derin geldi. Ay. Benim için biraz derin oldu. Ama geçtim.
Ama ama geçebildi.
Evet.
Böylece yürüyüşümüzün sonuna doğru yaklaşıyoruz. Dağ, bayır, arazi. Zeynep yoruldun mu?
Hayır.
Yorulmadıysan devam o zaman. Şöyle baktığımız zaman evet.
Devam edelim.
Evimiz arkada. Gazi'nin evi de gözüküyor Zeynep.
Evet.
Gazi'nin evi bile gözüküyor buradan. Evet, devam ediyoruz. Beni takip et Zeynep. Yoksa kurtlar yakalar seni burada.
<laughs> Ne kurdu?
Kurt.
Elma kurdu mu? <laughs>
<laughs> Elma kurdu mu olur artık? Yaprak kurdu mu olur? Kurt, kurtlara yem olursun sonra.
Büyük kurt mu? O küçücük kurtlar beni yiyeceğine Ben onları yerim. <laughs> Elmayla yaprakla.
Ay, tamam.
<laughs>
En güzel, pardon, en kötü kurt muydu? Yarım kurt nasıldı?
Elma yerken bir kurt görmekten daha kötü ne olabilir? Yarım kurt görmek. Kurdun yarısını elma ile yemiş oluyorsun.
E, evet ya, evet, demek istediğim oydu işte. <laughs> Elma yerken de değil mi o? Evet.
Elma kurdu içindeki de.
Tamam.
Nasıl?
Ga- Gazi'nin evini görmüyor musun Zeynep ya?
Evet.
Ne demek yani?
Görüyorum da ben şu taraflara baktım. Demek ki aşağıdan böyle görmüşüz. İyi, geç bakalım.
Zeynep buradan geçebilir misin?
Geçebilirim.
Bak montunu yırtma. O zaman devam.
Yetmem. Dikkatli bir şekilde.
Haydi bakayım.
Çok fazla diken var. Ay.
Geçemedi. Anlaşıldı, geçemeyecek. Orada düşecek şimdi Zeynep.
Geçtim.
Allah Allah, nasıl geçtin acaba? Zorla geçtin ama.
<laughs> Evet, saçım takıldı.
Ben nasıl geçtim?
<laughs> Annem de geçti. <laughs>
Bak şimdi burada doğal koltuk var. Geçen günü keşfettik biz burayı yürüyüşümüzde Zeynep'le. Görüyor musun Sevgi?
Oo, çok güzelmiş.
Oturduk ama şimdi ıslak.
Evet. Böyle doğal koltuk.
Ama annem oturabilir çünkü annemin montu uzun.
Vallahi güzelmiş ha.
Evet, doğal koltuk.
Oyulmuş gibi değil mi sence?
<laughs> Yok. Doğal.
<laughs>
Nasıl, rahat mı?
Rahat ama soğuk. <laughs>
<laughs>
Yazın kuruyunca.
Evet, koltuğumuzu da bulduk.
Evet.
Fazla yemiş, gördün mü?
Evet, bunda da.
Gördün mü nasıl yemiş?
Bunda fazlaymış.
Evet.
Bu çam ağacı sincap çamı.
Evet.
Aa, ceviz buldum.
Ricky de buna geliyor Zeynep.
Ne buldun? Bak cevizini yiyememiş, düşürmüş çocuk ya.
<laughs>
<laughs> Allah'ım. Neyse Zeynep, buraya bırakalım, bulsun yesin.
Evet.
Düşürmüş. Kesin yukarıya saklamıştır o. Yağmurda düşmüş.
Evet. Bak bir sürü tel.
Olduğu için.
Seni yaramaz sincap seni.
Kerata sincap de.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bizim Rico onları yemiş olmasın?
Yok ya, Rico yemez.
Cevizi mi? <laughs>
Sincabı.
Sincapı.
Ya Ricky'nin işi belli olmaz.
<laughs>
Konuşmuş gibi olur.
Aynen. İncirden, cevizden düşen iflah olmaz. Ya kolu kırılır, ya bacağı kırılır, ya kafası kırılır.
Ya da ölür.
Ya da ölür, evet.
Ağaca bakıyor.
Bak ürkmekler de çıkmaya başlamış ya.
Çiko bu ağaca çıkmış.
Hayır, buna değil.
Hangisine? Şu küçüğe mi?
Evet, şuna.
Hmm.
Keratadı.
Çıkmış inememiş.
Evet, anneannemi çağırdım.
Gidiyoruk.
Ablam ağaca çıktı.
Zeynep gidiyoruk.
Azıcık daha gezelim.
Ben gidiyorum. Benim gezim sona erdi.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik böylece. Bugünlük de bu kadar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.